Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda hatırlayacağınız üzere en sonki gibi biz en son ittifak olmuştuk ya İsveç'le. Olmamış mıyız? Ben kaydetmemişim herhalde. Arkadaşlar yok, kaydetmiş olacaktık. Olmuş muyduk hatırlamıyorum ki. 93 olduk. Eksi bir, tamam, eksi 93, 94, 95 tamam. Hadi ya, 96 oldu, tamam. Ve şimdi o da ittifakımıza katıldı. Evet, böyle bir ittifaklık yaptık. Yapmıştık en son. Romanya, Birleşik Krallık, İsveç ve biz. Ne yapmıştık biz ya? O Mısır'ın şeyi artıyor. Nasıl anlatayım size? Çok uzun zaman oldu arkadaşlar. Yani ilk defa bir serinin 4. bölümünü atıyorum. En son Ruslara karşı savaşmıştık. Evet. Bayağı bir toprak almıştık. Batum falan. Ah ve Batum Alman İmparatorluğu. Kaiser Japon. Aa, Rusya'nın toprak al. Aa, Rusya'nın burada toprağı var ya. Rusya dalsam mı ikinci kere? Dalsam. Yeni toprak kaybetmesin arkadaşlar. Daha yeni aldık. Vatan toprakları gibi korumalıyız bunları. Benim Almanya ile ilişkim kaç? O 6 yıldır savaşta var İspanya. Fransa Fransa'nın sömürge topraklarını alabiliriz biliyor musun? Fransa aslında saldırabiliriz aslında arkadaşlar. Şimdi biraz ben yatırıma önem vermek istiyorum. Çünkü ekonomimiz çok düşük. Yani buna göre bakarsak yani bunların iki tane fazla olmuş mu? Acaba ben bayağı şey ilan etmişler ama itaat edelim. Rezervasyonu bütün yatırım artık benim vasalım. Şimdi ilişkilerimiz 29 Aralık. 29 Aralık'a kadar. 29 Aralık'a kadar sorun olmaya devam edeceğim kardeşim benim. Çünkü burada imparatorluk var. Aa, şimdi bir tane gelmiş. Ekonomi büyümesine verelim. Ekonomimiz artsın. Ekonomik olarak 40 bin 400 bin falan yapalım arkadaşlar. Neyse. Ne oluyor abi ya? Kaiser'e bilmiyorum.
Yok kendine. Ya bize dokunmasın da ne yaparsa yapsın. Paramız biraz da yeter. Yeter biraz. Şimdi şunu gönderelim. Gelirimizi hayvan gibi arttırıyor bu. Tamam. Şimdi arkadaşlar oyun artık kasmaya başladı. O kadar çok şey var ki. Ultimatum hala gönderemiyorum. 29 Aralık gel artık. Tamam. Şimdi yemek verelim. Ve artık bana bağlansın ya. Planımızda şey vardı. Umman'a bir ultimatum göndersen diyorum şöyle. Bir güç versin yani, etmek zorunda. Talebe veremiyorum ki. Artık neyse. Şimdi benim buradakileri toplamam lazım arkadaşlar. Senden benim vergi almamam lazım. Ben bundan vergi almayayım. Vasallarımın hiçbirinden vergi almayayım ben ya. Vergiyi kim buldu yani? Çok çok değişik bir sistemdir vergi yani. Buradan saldırsam İtalyanları rahat olur. O kadar değil. Şimdi benim ordum güzel olmam lazım. Her yerde değişik değişik ordular var. Ben şurada Dalın arkadaşlar. Dalın. Yıkın arkadaşlar. Vergi vermiyorum size. Yıkın arkadaşlar. Al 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 al. Köprü oluşturduk şurada. Benim burada bu gönderecek işim yeter. Ben bütün toprakları istiyorum. Ben onları tekrar vermek istemiyorum. Bakayım. Vermiyorum. Kan benim, damar benim, vermiyorum. Şuraları Osmanlı alsın bence ya. Şuraları yani. Bence Osmanlı alabilir oraları. Bırak sen yani siz oraları. Üf, yine köprü yapamadık. Osmanlı'ya da yapamadık. Benim Umman'la ateşkesim ne zaman bitiyor ya? Ateşkesim bitiyor. Bu adam bağımsızlık ilan etmesin de. Mısır bağımsızlık ilan etti. Şimdi benim sıram. Şimdi benim sıram gerçekten olabilir. Ya, dedem Yavuz'un bıraktığı toprakları tekrardan birleştirerek güzel bir şey yapabiliriz. Şimdi buradan ordu basalım. Basalım abicim. Bas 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 bas. Hadi ya, Birleşik Krallık ilerlemeden benim.
Şimdi biraz ben de giriyorum arkadaşlar. Kayıttayız değil mi? Bir seri çekeyim dedim arkadaşlar. Ufak bir seriydi. Mini seri gibi düşünün. Ya videoyu tamam çektim. Hoş, her şey güzel. Video kayıt almamış. Başından beri kayıtta değilmiş. Beni de sinirlendirmedi değil yani şimdi. Biraz kayıt almıştım. Güzel bir seri. Brezilya serisiydi. Güzel bir Brezilya serisi yapacaktım arkadaşlar. Gitti ama. Benim de hevesim de gitti. Bizim bari 4. bölümünü çekelim. Alalım alalım alalım. Hızlı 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 hızlı. Aa, tur geçti. Yanlışlıkla tur geçmek günah mı? Aha, çok güzel çok güzel. Al şurayı da. Tamam. Şimdi Birleşik Krallık, ben sana diyeceğim ben şuraları istiyorum. Ben şuraları. Ben şuraları. Şu boğazı ver bana olur mu? Al ver sen. Oğlum niye kabul etmiyorsun Birleşik Krallık? Mısır'ın nerede toprağı var ki yani bu? Niye Mısır'ın savaşıyoruz ki zaten? Daha neyine savaşıyoruz ki? Bir köprü yapalım mı yani? Değil mi orada yani? Ufaktan bir köprü yapalım diyoruz şimdi daha. Yapmayalım mı yani? Nereye gönderiyorsun ordunu? Yani nereye gönderiyorsun? Nerede cephede savaşıyorsun? Mısır'ın başka toprağı mı kaldı? Hayırdır lan acaba? Nereye gönderiyor lan onu? Londra'ya ordu gönderiyorsun kardeşim sen. Ya git kardeşim sen. 26 altın karşılığında ben sana şey yapayım, yok ya. Şöyle ben alacağım yani. Ben bu kadar basit yani. Neyini kabul etmiyorsun arkadaşım ya? Allah Allah Allah. O zaman şöyle ver bana. Şunu, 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 şunu. Şunu, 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 şunu. Şunları bırak. Tamam, şunları bırak. Sen al Birleşik Krallık. Bu sıra bırakma oğlum. Şöyle bir antlaşma imzalayabiliriz. Kim kabul etmedi lan? Umman'a ne oluyor oğlum? Ha, Umman'da bitmiş benim.
Bize Umman'a ilhak talebi versen bana oraları. Tamam, teşekkürler. Şimdi barış antlaşması imzalayabiliriz. Umman'dan kurtulduğumuza göre artık Umman bağımsızlığını kaybetmiş bir devlettir. Şuraları ben alayım. Şurayı şey kadar. Kim aldı oğlum burayı böyle? Oğlum Mısır alıyor buraları. Birleşik Krallık alamıyor musun sen? Barış müzakeresi diyelim. Tamam, buraları alabiliriz. Bir köprü yapayım ben. Karşıya uzanan. Şöyle bir antlaşma imzalayayım. Ya neyi kabul etmiyorsun ama neyi dur. Tamam, şimdi sana düzgün bir teklifle geleceğim. Kahire'yi ver bana. Kahire'yi bırakmam. Şurayı da ver. Şurayı da. O kadar. İmzalasana. Arkadaşlar bu arkadaş çok iyi değil herhalde yani bu Birleşik Krallık. Sen alabildiğin kadar hepsini al. Yani alabildiğin kadarını al. Şimdi bana ver. Dur ya. Ben buraları istiyorum. Arkadaşlar sinirimi bozuyor bu arkadaş. Bunu da bırak. Yok, neyle savaşıyorsun ki yani? Bu Mısır'ın bir yerde toprağı mı var? Hı? Hı? Mısır'ın bir yerde toprağı mı var da bu orduyu nereye gönderiyorsun sen? Londra'ya gönderiyorsun oğlum ya. Şuna kadar savaşa katıldı Avustralya, Macaristan İmparatorluğu. Yok ya, benim Avustralya. Çok şeyim var. Ya İsveç kafana göre iş yapma ya. Dağıtacaklar seni şimdi. Armağan göndereyim bari. Bizimkini de değiştiremiyor muyuz ya? Romanya, Avustralya, Macaristan. Hayır. Birleşik Krallık. Hayır. Ya katılmıyorum arkadaşım ben ya. Ben katılamam o manyaklara karşı savaşa. Şöyle bir şey yapıp katılabilirim ama. Avustralya Macaristan'la Almanya birbirine girerse. Almaz da girerse katılırım. Artık imzalarsın bence sen. Arkadaşlar bunlar senelerce savaşıyorlar herhalde. Heh, tamam. Şu an biz çok güzel bir arayan bir geçit yaptık orada. Yavuz Sultan Selim'in yaptığı, Yavuz Kanuni'nin yaptığı gibi şuradan bir köprü yaptık arkadaşlar. Bu bizi hayvan gibi güçlendirdi. Şimdi bizim hedefimiz bütün orduları abi topla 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 topla. Bütün orduları İstanbul'a çekelim, evet. İstanbul. Ama İstanbul'a gitmiyorsun ki sen bak. Seçelim İstanbul'u. Sen de git. Sen de git. Hepiniz gidin. Hepiniz. Hepiniz gidin. Hepiniz.
Ülkede savaş yorgunluğu çıktı. Yani savaş yorgunluğumuz 4 az değil yani. 4 yani az değil. Şuradakiler. Arkadaşlar kaç dakika olmuş video? 13 dakika olmuş. Hemen şuradaki ordu İstanbul'a gönderelim. Biraz böyle bir de çok konuşamıyorum arkadaşlar. Uykum var. Video çektikten sonra büyük ihtimalle yatayım mı? Yatmayı düşünüyorum herhalde. Şimdi sen şuraya git. Şimdi buradaki ordu 36 binlik orduyu ben dağıtsam ekonomi kâr çıkıyor ama ben ne yapacağım? Ne yapacağım ben ya? Hiçbir şey kalmadı. Abi ne oluyor ya? Ben bir şey anlayamadım. Şimdi buradaki ordunun hepsini gönderelim buraya. Fransa'ya dalacağız. Mısır'ın toprağı kalmış. Mısır'ın çok toprağı kalmış. Biz var iyi ki barışınca aldık ha. Bizi dağıtacaklardı yoksa arkadaşlar. Biz hemen şurada toprağı iki toprağı diyorum orduyu ya. Aklım gitti iyice. Şöyle. Şuradaki 6000 oraya gitsin. Şimdi Fransa arkadaşımıza da mağlubiyeti olsun diyelim. Ne diyeyim? Şöyle saldıralım. Şöyle, şöyle, şöyle. Ve tamam, güzel. Hiç ordusu yok arkadaşlar. Yararlanmamak enayilik olur diyelim. Öyle diyelim. Alt adına nasıl ya? Yanlış söyledim. Öyle bir şey vardı ya. Neydi o? Unuttum. Biz almaya devam edelim. Zaten artık beni hiç zorlayamamaya başladı artık. Yani Fransa'nın şimdi lisede 8. benim gerimde. Bu arkadaşlar bu seriyi ben 2-3 bölüm daha ilerletmeyi düşünüyorum ya. Ben hiç artık yani çekerken sıkılmaya başladım mesela. Normalde ben Age of History serilerini çekerken eğlenirdim. Arkadaşlar kanalıma bir baktım. Bütün serilerimi 3. bölümde bitirmişim abi ya. Yani var ya.
Bütün serilerimi 3. bölümde bitirmişim. 3. bölüm. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti serisi. Osmanlı Fethetleri serisi. Yani hepsini 3. bölümde bitirmişim. Bir tek bunda 4. bölüme kadar geldim. Ama bu seri de yani bir başka oluyor ya. Bu seri güzel bir seri yani. Gayet de güzel bir seri oldu. Daha 2 bölüm daha çekeyim. Daha 2-3 bölüm daha çekerim ben bunu. Arkadaşlar bir sonraki seri... Pazar günleri ben seri yapacağım demiştim. Pazar günleri serisi gelecek yakında. Hatta bu pazar gelecek. Arkadaşlar ben belirledim senaryoyu. Kurtuluş Savaşı senaryosunda. Evet, Kurtuluş Savaşı. Kurtuluş Savaşı senaryosunda İstanbul hükümetini oynayabiliriz. Veya Ankara hükümetini oynayabiliriz. Yaparız arkadaşlar. Emin değilim. Yani çok güzel bir seri yapabiliriz. Çok güzel bir seri olacak o. Arkadaşlar onu her pazar atacağım böyle pazarlık. Hafta sonu için izlemelik. Bayağı da ile bayağı da toprak aldım yani. Ben bir yerden çıkarma mı yedim? Ha yok, o attı galiba, bilmiyorum. Aynen oradan yemişim. Ha ben onu orayı unuttum. Orayı unuttum ben. Orada 6 birlik basarım ben ya, bir şey olmaz. Çok, çok bir şey orduyla gelmiyor. Tamam, şuradan asker alma işlemi yapsam. Ordu da basıyorum zaten. Şimdi saldır sen oraya. Tamam, şimdi Fransa gel barışalım. Gel barışalım. Ben alabildiğim kadarını alayım senden. Gayet de fazla toprak alabiliyorum. Şunları yok. Bunlar. Şunu bırak. Şu 3 tane bir tanesini bıraksam. Yok böyle olmuyor. Böyle çirkin. Ya şu toprak bozuyor her şeyi ya. Mecburen böyle bir anlaşma imzaladık arkadaşlar. Bence çok güzel büyüdük ya. Kaç dakika olmuş? 18 dakika olmuş. Ben artık yavaştan videoyu kapatayım arkadaşlar. Çünkü Rus İmparatorluğu kazanmış. Büyümüş tekrardan.
Neyse arkadaşlar, şu anda dünyanın büyük bir savaşı var. Bu savaş diğerlerine benzemiyor. Diğerlerine benzemiyor. Alman İmparatorluğu'na baksanıza. Şu an bütün dünya ülkeleriyle savaşta arkadaşlar. Ve bu savaş kaç yıldır var? 3 yıldır. Rusya'ya girelim. Rusya'nın savaşı kaç yıldır? 5. Rusya'nın bu savaşı değil ya, Alman İmparatorluğu. Neyse ona bakarız arkadaşlar. Siz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.